Tabii öncesi var. Antalya e, kampını göz ardı etmemek lazım oradaki yapmış olduğumuz çalışmaları oyuncuları daha yakından tanıma yani sahadaki e, tanımakla dışındaki tanımak e, arasında çok büyük bir fark var e, orada tam anlamıyla oyuncularımızı daha yakınen tanımaya çalıştık onlar bizi yakınen çalış e, tanımaya çalıştı birlikte çünkü, e, çok fazla zaman geçirdik. birlikte e, çünkü bu işi sonuçta birlikte yapacağız yani sezon bu sezon. Bundan dolayı bu süreci iyi değerlendirmemiz gerekiyordu ve sizin de söylediğiniz gibi Eyüp karşılaşması bizim adımıza bir sınavdı. İyi bir sınav verdiğimizi düşünüyorum. Özellikle oyun anlamında, coşku anlamında sahada ki oyuncuların ne oynamak istediğini görme anlamında güzeldi bunlar. Tabii eksiklerimiz yok muydu? Vardı. Alternatifimiz veya seçeneğimiz biraz daha fazla olmuş olsaydı eminim daha değişik sonuçlar olabilirdim. Karşılaşmanın ilk 20-25 dakikası bizim adımıza gayet güzel şeyler gördük. Belki golü ilk biz atmış olsaydık maç daha değişik bir şekil alabilirdi. İki defa geriye düşüp tekrar beraberliği yakalamak bu bizim adımıza önemliydi. Oyuncu karakterini görme adına. Sizin de söylediğiniz gibi son dakika Toman'ın iki tane pozisyonu var. Bir tane direkten dönen bir tane de e, 18 içerisinde de iyi plas edemediği top var. Ama onun haricinde e, gayet olumlu şeyler gördük. Oyuncularımızın beraberliğe yani Eyüp karşılaşmasında sıralamaya baktığınızda e, yukarıda olan bir takım iyi bir kadroya sahip olan bir takıma karşı beraber kalıp ve bunun üzüntüsünü yaşamak e, bu güzel bir şey. E, bazı oyuncularımızı daha geldiğinde de söylemiştim işte zaman zaman iyi oynarken neden alındı gibi söylemler oluyor bu gayet normal ama onlar tabii dışarıdan sadece gördüklerini biz içeride yaşadıklarımızı yani fofanayı biz de biliyoruz o anda oyundan alınmaması gerektiğini. Ama ben o gün Fofana'yı oynan almasaydım belki bugün da gelecek haftalarda oynatmama riskim çok fazla olacaktı. Çünkü devre arasında hatta ağrısının olduğunu söylemişti. O anda biraz kendisiyle konuştuk biraz daha devam etmesi gerektiğini söyledik. O da 70 dakikaya kadar gayet güzel işler yaptı. Bu haftaki oynayacağımız karşılaşma bizim adımıza önemli bir karşılaşma. İç sahada oynuyoruz. Ee, evimizde oynuyoruz. Ceza ee, cezalı olan oyuncularımız e, tekrar e, aramıza da olacaklar, kadromuzda olacaklar. Bugün ve yarın yapacağımız idmanlarla e, takımın şeklini belirleyeceğiz. E, i̇yi bir, bir rakibe karşı oynayacağız. Çünkü bu bu ligde maç öncesi e, sıralamaya göre belki favori gözükse de maçı sahada oynandığı zaman tamamen değişik hale alabiliyor. E, her maça aynı ciddiyette, aynı konsantrasyonla çıkıp e, her e, alacağımız puanın değerini bilerekten e, bunu yaparken de oyunumuzu geliştirerekten e, oyuncularımızı geliştirerekten sadece oyunumuz değil ama oyuncuların Yolumuzun bireysel anlamda gelişimini de sağlayaraktan e, yolumuza devam edeceğiz. Ama ben çok fazla öyle sizin söylediğiniz gibi araya atılan pasları falan görmedim. Yani yediğimizde e, birinci gol e, uzaktan yani atılan bir şut. E, i̇kinci golde tamam orada kademe hatası ve iki kişinin arasında duruş doğru değildi, yanlış değildi. Ama e, rakibin de bireysel yeteneğini göz ardı etmemek lazım. Diba bu ligin iyi oyuncularından bir tanesi. Yani e, biz rakipten daha fazla net pozisyonlara girdiğimizi e, düşünüyorum. Yani tabi biraz önce söyleniyor bakış açısı bu gayet normal ama şunu hepimizin iyi bilmesi lazım hepimizin ailesi var ailemizi çok seviyoruz hepimiz seviyoruz sizler de seviyorsunuz bizler de seviyoruz bugün itibariyle burada oynayan oyuncular da Samsun Spor'un ailesinden birey yani nasıl kendi evlatlarımıza ayrım yapmıyorsak onlar burada olduğu sürece de onlara ayrım yapmayalım. Yani o neden oynadı, bu neden oynamadı, o neden öyle oldu, bu neden böyle oldu ben o göze bakamam. Çünkü bunların hepsi benim oyuncularım, bunlar hepsi bizim evladımız. Bunlar hepsi Samsun Spor'a hizmet verebilmek için buradalar. Kişilerin bakışına saygı duyuyorum. Herkesin kendine göre bakış açısı var, o oyuncu profiline göre değerlendirmesi var. Bu gayet normal. Ama günlük çalışan biziz. Benim için hepsi aynı değere ve aynı saygıya ve aynı sevgiye layıklar. Biz bunu bu şekilde devam ettireceğiz. En erken boli dönecek 10 gün sonra. Yani e, Diamande maalesef sezonu kapattı. E, Alen'le ilgili artık yani onu, onunla ilgili siz de biliyorsunuz yani o da çok zor gözüküyor bu sezon. Ama onun haricinde mevcut olan kadromuzda herhangi bir sıkıntımız yok. Fiziksel olarak yetersiz olan oyuncularımız var. Halen daha devam ediyor. Ama bu biraz bir, bir süreç alacak. İşte onun için dönüşümlü. Maçın belirli dakikalarında birisini başladı, diğerini alternatif değerlendirecek şekilde. Çok fazla sakat ve vermeden devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta içi kupa maçımız var. Altınordu maçından sonra Ankara gücüyle oynayacağız yine bir hafta sonra. Ondan sonra yine bir hafta içi kupa şey, lig maçımız olacak. Yani her oyuncuya burada bulunan her oyuncu bizim için değerli. Hepsine de ihtiyacımız var.

Şöyle beyler. Yeleksiz de var mı? Yeleksiz de var mı? Yeleksiz de var mı? Aynı. Buradaki şeye göre, bizim şeye göre pozisyon. Diolch am wylio'r